Şeyh Nazım hocam dünya tatlısıdır, dünya güzelidir. Dünyanın e, en uçlarına kadar gitseniz, her tarafı gezseniz öyle tatlı, öyle mübarek, muhterem bir insanı bulmanız çok zor.
İnşallah.
Gerçek mürşittir. Ee, sevgi doludur, şefkatlidir. Derin anlayışa sahiptir. Ama benim şeyhime, hocama çok iyi baksınlar. İnşallah kardeşlerimden istirham ediyorum. Ee, onun yanına şeytanları, iblisleri yaklaştırmasınlar. Münafıkları yaklaştırmasınlar. Yani onları manevi kiri ne hocamızdan uzak tutsunlar.
İnşallah.
İnşallah. Şeyh Nazım hocamız sevgi öğretmenidir. Onun mürşitleri sevgi öğretmenidir mesela. Çok idealdir. Menzil sevgi öğretmenlerle doludur. Çok şahane insan. Ama bu e, yobaz ve yobazan grubu rezalet. Allah vermesin.
İnşallah.